Herkese merhaba, bugün sizlere ünlü bir markanın bandanasının nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Haydi başlayalım. Gereken malzemeler: yaklaşık otuz gram yumuşak örümlü ince rafya. Pamuk ipte kullanabilirsiniz. üç buçuk milimetre tığ. Makas. İlmek işaretçiler. İlk önce yüz yirmi santimetre uzunluğunda bir bağcık öreceğiz. Onun için rafyayı üç katı kadar yani yaklaşık dört metre açalım. Rafyayı katlayıp ilk ilmeği sabitliyoruz. Serbest olan ipi tığın üstüne doluyoruz. Yumaktan gelen ipi iki ilmeğin içinden geçiriyoruz. Tekrar serbest olan ipi tığın üstüne doluyoruz. Yumaktan gelen ipi iki ilmeğin içinden geçiriyoruz. Bağcığın uzunluğu yüz yirmi santimetreye ulaşana kadar bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Bitince ipi sabitleyip keselim. Birinci sıra. Ördüğümüz kordonu ikiye katlayalım. Ortadan başlayarak otuz üç ilmek sayalım. Her iki tarafına işaretçi takalım. İki işaretçi arasında toplam altmış altı ilmek olmalı. İlk işaretli ilmeğe ip ekleyelim. Bir zincir çekip her ilmeğe batarak ikinci işaretli ilmeğe kadar sık iğne örelim. İkinci sıra. beş tane zincir çekiyoruz. İkinci ilmeğe bir tane trabzan, üçüncü ilmeğe bir tane ikili trabzan, Dördüncü ilmeğe bir tane üçlü trabzan, beşinci ilmeğe bir tane dörtlü trabzan örüyoruz. İlk üçgeni yapmış olduk. dört ilmek atlayarak beşinci ilmeğe kayma zincir ile bağlıyoruz. Tekrar beş tane zincir çekiyoruz. bir trabzan, bir ikili trabzan, bir üçlü trabzan ve bir tane dörtlü trabzan örüyoruz. dört ilmek atlayarak beşinci ilmeğe bağlıyoruz. Aynı şekilde sıra sonuna kadar örmeye devam edelim. İkinci sırada toplam on üç tane üçgen oldu. Üçüncü sıra. Üçgenin kenarının her ilmeğine beş kayma zincir örüyoruz. Sonra tekrar beş tane zincir çekelim. İkinci ilmeğe bir tane trabzan, üçüncü ilmeğe bir tane ikili trabzan, dördüncü ilmeğe bir tane üçlü trabzan, beşinci ilmeğe bir tane dörtlü trabzan örüyoruz.
Alttaki sırada ikinci üçgenin ucuna kayma zincir ile üçgenimizi bağlıyoruz. Aynı teknik kullanarak sıra sonuna kadar örmeye devam edelim. Üçüncü sırada toplam on iki tane üçgen oldu. Diğer sıralar aynı şekilde örüyoruz. Her sırada üçgen sayısı bir azalacak. altı tane üçgen olana kadar örmeye devam edelim. Toplam dokuz sıra ördük. dokuzuncu sırada altı tane üçgen oldu. onuncu sıradayız. Ortada büyük üçgen örelim. İlk üçgenin kenarının her ilmeğine beş tane kayma zincir örüyoruz. Sonra tekrar beş tane zincir çekelim. Bir tane trabzan. Bir tane ikili trabzan. Bir tane üçlü trabzan. Bir tane dörtlü trabzan örüyoruz. Alttaki üçgenin ucuna kayma zincir ile bağlanıyoruz. beş tane zincir çekiyoruz. İkinci ilmeğe bir tane trabzan. Üçüncü ilmeğe bir tane ikili trabzan. Dördüncü ilmeğe bir tane üçlü trabzan. Beşinci ilmeğe bir tane dörtlü trabzan örüyoruz.
Alttaki üçgenin ucuna kayma zincir ile bağlanıyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz. İpi çalışmanın arkasına alıyoruz. Üçgenin kenarının ilk ilmeğine bir tane trabzan. İkinci ilmeğe bir tane ikili trabzan. Üçüncü ilmeğe bir tane üçlü trabzan. Dördüncü ilmeğe bir tane dörtlü trabzan örüyoruz. İki tane birleşik üçgen oldu. Örgümüzü çeviriyoruz. Bir tane zincir çekelim. Üçgenin kenarının ilk ilmeğine bir tane trabzan. İkinci ilmeğe bir tane ikili trabzan. Üçüncü ilmeğe bir tane üçlü trabzan. Dördüncü ilmeğe bir tane dörtlü trabzan örüyoruz. Üç tane birleşik üçgenimiz oldu. Alttaki üçgenin ucuna kayma zincir ile bağlanıyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz. İpi çalışmanın arkasına alıyoruz. Bir tane zincir çekelim. Üçgenin kenarının ilk ilmeğine bir tane trabzan. İkinci ilmeğe bir tane ikili trabzan. Üçüncü ilmeğe bir tane üçlü trabzan. Dördüncü ilmeğe bir tane dörtlü trabzan örüyoruz.
dört tane birleşik üçgenimiz oldu. Örgümüzü çeviriyoruz. Bir tane zincir çekelim. Üçgenin kenarının ilk ilmeğine bir tane trabzan. İkinci ilmeğe bir tane ikili trabzan. Üçüncü ilmeğe bir tane üçlü trabzan. Dördüncü ilmeğe bir tane dörtlü trabzan örüyoruz. Alttaki üçgenin ucuna kayma zincir ile bağlanıyoruz. beş tane birleşik üçgenimiz oldu. Son bir tane üçgen örelim. beş tane zincir çekiyoruz. İkinci ilmeğe bir tane trabzan. Üçüncü ilmeğe bir tane ikili trabzan. Dördüncü ilmeğe bir tane üçlü trabzan. Beşinci ilmeğe bir tane dörtlü trabzan örüyoruz. Alttaki üçgenin ucuna kayma zincir ile bağlanıyoruz. on birinci sıra. Bu sırada ortada üçlü birleşik üçgen yapacağız. Üçgenin kenarının her ilmeğine beş kayma zincir örüyoruz. Sonra tekrar beş tane zincir çekelim. İkinci ilmeğe bir tane trabzan. Üçüncü ilmeğe bir tane ikili trabzan. Dördüncü ilmeğe bir tane üçlü trabzan. Beşinci ilmeğe bir tane dörtlü trabzan örüyoruz.
Alttaki sırada ikinci üçgenin ucuna kayma zincir ile üçgenimizi bağlıyoruz. Sonra tekrar beş tane zincir çekelim. İkinci ilmeğe bir tane trabzan, üçüncü ilmeğe bir tane ikili trabzan, dördüncü ilmeğe bir tane üçlü trabzan, beşinci ilmeğe bir tane dörtlü trabzan örüyoruz. Alttaki üçgenin ucuna kayma zincir ile bağlanıyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz. İpi çalışmanın arkasına alıyoruz. Bir tane zincir çekelim. Üçgenin kenarının ilk ilmeğine bir tane trabzan. İkinci ilmeğe bir tane ikili trabzan. Üçüncü ilmeğe bir tane üçlü trabzan. Dördüncü ilmeğe bir tane dörtlü trabzan örüyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz. Bir tane zincir çekelim. Üçgenin kenarının ilk ilmeğine bir tane trabzan. İkinci ilmeğe bir tane ikili trabzan. Üçüncü ilmeğe bir tane üçlü trabzan. Dördüncü ilmeğe bir tane dörtlü trabzan örüyoruz. Alttaki üçgenin ucuna kayma zincir ile bağlanıyoruz. Ortada üç birleşik üçgenimiz oldu. Son bir tane üçgen örelim. Tekrar beş tane zincir çekelim.
İkinci ilmeğe bir tane trabzan, üçüncü ilmeğe bir tane ikili trabzan, dördüncü ilmeğe bir tane üçlü trabzan, beşinci ilmeğe bir tane dörtlü trabzan örüyoruz. Alttaki üçgenin ucuna kayma zincir ile bağlanıyoruz. on ikinci sıra. Bu sırada üç tane tekli üçgen örelim. Üçgenin kenarının her ilmeğine beş kayma zincir örüyoruz. Sonra tekrar beş tane zincir çekelim. İkinci ilmeğe bir tane trabzan, üçüncü ilmeğe bir tane ikili trabzan, dördüncü ilmeğe bir tane üçlü trabzan, beşinci ilmeğe bir tane dörtlü trabzan örüyoruz. Alttaki sırada ikinci üçgenin ucuna kayma zincir ile üçgenimizi bağlıyoruz. Aynı şekilde iki tane daha üçgen örelim. on üçüncü sıra, iki tane üçgen örelim. on dördüncü sıra, son bir tane üçgen örelim.
Alttaki üçgenin kenarında iki tane kayma zincir örüp ipi sabitleyip keselim. Serbest kalan ucu örgünün içine saklayalım. Düzgün görünüşü için bandanayı buharla ütüleyin. Bandanamız hazır. İzlediğiniz için teşekkürler.